CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim çalışmaları kapsamında bulunduğu İstanbul'da saldırıyı değerlendirdi. Saldırı nedeniyle Türkiye'deki tüm etkinliklerini iptal ettiklerini söyledi.
Türkiye'nin hele hele Avrupa Birliği üyesi olmak isteyen bir Türkiye'nin acıya ve kana bulaştırılması bizim hak etmediğimiz bir tablodur. Üzgünüm, üzüntülüyüm. Bugün bütün etkinliklerimizi iptal ediyoruz. Sadece burada değil, bütün Türkiye'de. Umarım bu acı ve gözyaşı Türkiye'nin gündeminden çıkmış olur.
Ankara'ya gitmeye karar verdiğini, partili yöneticilerle ne yapacaklarını görüşeceklerini ifade eden Kılıçdaroğlu, bilgi almaları için bütün milletvekillerini Ankara'ya gönderdiğini ve gerçeğin ne olduğunu öğrenmek istediklerini söyledi.
Gelen rakamlar gerçekten iç açıcı değil. Burada ifade etmek istemiyorum. Son derece kötü bir tablo var. İki canlı bombadan söz ediliyor. Gerçek nedir onları bilmek isteriz. Tabii bir gerçeğin altını da çizmek gerekiyor. Yani bugün bir özel suçlama getirmek istemiyorum ama yani Türkiye böyle mi yönetilmeli? Yani yazık günah değil mi bu ülkeye?